Şimdi bir gün bir yere böyle sohbete muhabbete gittik de açtık biz de böyle ve evha rabbüke ilen nahl diye ayetin tefsirinden arıdaki üç mucizeyi böyle okuduk. Oradan bir hacı baba hemen itiraz etti. Dedi ki ya dedi arkadaş dedi dini sohbet dediler geldik dedi arıdan, inekten, sinekten, böcekten bahsediyorsunuz dedi ya. Şöyle dedi biraz namazdan abdestten bahsedin hocam dedi ya. Namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır? Bu çocukların dedi hepsinin dedi bunlara ihtiyacı var falan dedi. Bize dedi sinekten böcekten anlatmayın dedi. Biz buraya dini sohbet diye geldik dedi. Ne dersiniz böyle durumda? Şimdi bir gün bir yere böyle sohbete muhabbete gittik de açtık biz de böyle ve evha rabbüke ilen nahl diye ayetin tefsirinden arıdaki üç mucizeyi böyle okuduk. Risale-i Nur'da Ayet-i Kübra Risalesindeki üç mucize, arıda üç tane mucizeden bahsediyor ya. Biri başında bütün taamların en tatlısını yapacak bir programı onun zerrecik başına yerleştirmek, karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek, süngücüğünde zihayat azaları tahrip edip öldürmek hasiyetinde olan o zehiri o uzuvcuğuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek falan böyle bir santimetrelik bir alanda bu kadar mucize falan diye anlatırken oradan bir hacı baba hemen itiraz etti. Dedi ki ya dedi arkadaş dedi dini sohbet dediler geldik dedi arıdan, inekten, sinekten, böcekten bahsediyorsunuz dedi ya. Şöyle dedi biraz namazdan abdestten bahsedin hocam dedi ya. Namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır? Bu çocukların dedi hepsinin dedi bunlara ihtiyacı var falan dedi. Bize dedi sinekten böcekten anlatmayın dedi. Biz buraya dini sohbet diye geldik dedi. Ne dersiniz böyle durumda? <laughs> Dedim ki hacı amca sen hiç Kur'an okumuyor musun dedim. Ne demek dedi ya ben günde 2 cüz okuyorum dedi. Onu kastetmedim hacı amca dedim. Kur'an'ın manasını, Kur'an'ın hakikatini, Kur'an'ın neden bahsettiğini hiç merak etmedin mi? Benim okuduğum yer Kur'an'ın ayeti. Arı üzerine sure inmiş Kur'an'da. İnek diye bakın Bakara suresi var, adı inek ya. İnekten bahseden, sivrisineğin yaratılışından bahseden, dağlardan, derelerden, semadaki yıldızların dizilişinden, devenin yaratılışından bahsediyor ayet ya. Anne karnında üç karanlık içindeki yaratılışın evrelerinden bahsediyor. Hatta bir kan pıhtısından sonra bir çiğnem etten sonra cenin vaziyetinden bak evre evre yaratılışı anlatıyor. Biyoloji kitabı mı Kur'an? Astronomi kitabı mı Kur'an? Hikaye kitabı mı Musa Aleyhisselam'ın hayatını anlatsın? Öyleyse Kur'an bunlardan neden bahsediyor? Kur'an sanattan sanatkar hesabına bahsediyor. Allah kendini arıyla, inekle, sinekle, böcekle, dağ ile, dereyle, sanat ve eserleriyle tanıttırıyor. Biz Allah'ı başka türlü tanıyamayız ki. Allah kendini bize nasıl tanıttırdıysa biz Allah'ı o şekilde tanıyabiliriz. Başka nasıl tanıyacağız?
Kırkıncı hocaya birisi gelmiş demiş ki, ya demiş hep bu sinekten, böcekten, çiçekten, şundan, bundan bahsediyorsunuz demiş ya. Biraz Allah'tan bahsedin kardeşim demiş. <laughs> Kırkıncı hoca da demiş ki kardeş biz ne yapalım demiş ya. Biz ne yapalım? Allah'ın zatından bahsedilmesini Kur'an yasaklamış, İslamiyet yasaklamış. Çünkü zatından bahsedilemez. Zatını insan düşünemez. Eserlerinden, sanatlarından bahsetmeyi de siz yasaklıyorsunuz. Biz Allah'ı nasıl tanıyacağız demiş. Ya Allah nasıl tanınır? Allah kendini bize nasıl tanıttırdıysa, nasıl takdim ettiyse Allah öyle tanınır ya. Allah'ı öyle tanıyabiliriz. Dedim ki bak bunlar ayetler. Sonra dedim bak bu gençler, özellikle şu mahalledeki gençler, şu şehirdeki gençler, bu asrın gençliği namazın nasıl kılındığını bilmediğinden dolayı kılmıyor değil. Orucun nasıl tutulduğunu bilmediğinden dolayı tutmuyor değil. Orucun tutulacağını bilmeyecek ne var ya? Sabahtan akşama kadar aç kalıyorsun işte, bitti. Mesele o değil. Guslün nasıl alındığını bilmediğinden dolayı gusülsüz geziyor değil, değil. Bak bunlar yok. Niçin namaz kılınacağını bilmiyor. Niçin oruç tutulduğunu bilmiyor. Namazı kime kıldığımızı bilmiyor. Namazı emreden zatı tanımıyor. Tanımaya başlayınca zaten adam Google'a yazsa namaz nasıl kılınır diye hemen çıkıyor zaten ya. Onu anlatmaya da gerek yok. Fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında zaten yazıyor herkesin elinde. Mevzu o değil, orada eksiklik yok. Asıl mesele niçin namaz, niçin oruç? Kim emretmiş? Allah'ın emrine itaatte problem var. Bu adam namazın nasıl kılınacağını bilse ne olur, hafız olsa ne olur ya? Çok hafızlar var, namaz kılmıyor. Kur'an ezberlemiş. Demek mesele o değil. Bakın çok güzel bir ifade var şurada. Diyor ki Risale-i Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor. Ve mevcut imandan istifade yolunu değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlarla imanın ispatına ve tahkikine ve muhafazasına ve şübehattan, şüphelerden kurtarılmasına hizmet ettiğinden herkese bu zamanda ekmek gibi, ilaç gibi lüzumu var. Meyvesiz insan yaşayabilir. Üstadımız onu diyor, o tarikatların anlattıkları menkıbeler onlar meyvedir, lezzetlidir, tatlıdır, hoşuna gider, hüngür hüngür ağlatır, duygusaldır. Ama iman hakikatları ekmektir, gıdadır. Ekmeksiz insan yaşayamaz. İşin bir de şu tarafı var. Karnın doymadıktan sonra, ekmek yemedikten sonra meyve de yiyemezsin. Meyve de seni doyurmaz ha. Önce iman, önce itikat.